Ha, adam sen de, adam sen de, bana ne diyemezsin. Bir şeyde hesaba çekileceksen o işin mesuliyetini de deruhte etmişsin demektir. Mesul değilsen hesapta olmaz. Başka bir şey. Bak. Hem nasıl ki İmam-ı Azam amelde imamı, bak İmam-ı Azam amelde. İmam-ı Asım nerede imamımız biz?
Kıraat.
Kıraatta. İmam-ı Azam'dan değil, İmam-ı Asım'dan. İmam-ı Maturidi
İtikat.
itikatta. Eşari, Hanbeli, Maliki, Şafii'nin itikat imamları. İtikatta sorumlu oldukları gibi sen de risalelerin imani mevzularında mı yoksa hüküm ve ahkam makamı olan lahikalarda mı ihtisasın var? Ahkam makamı ki lahikalara hakim olma manasında manası olan dershanelerde yaşanan bir hayattan mı geldin? Şimdi adam nurculuk adına beyanat veriyor. Ee, nurculuk adına doğrudur yanlıştır tahlilini yapıyor. Sen dershanecilik hayatın var mı? Lahikalara bağlı mısın? Ya ben Risale okuyorum. E, peki amelde imamın kim? İmam Azam. İtikatta İmam Maturidi. Kıraatta İmam Asım. Peki e, sen lahikalara hakim misin? Yok. Nasıl böyle meşveret veya sevk idarette karar veriyorsun? Lahika tabirlerin içini yaşanan ve öteden beri te tevarüsen gelen nurculuk hayatıyla doldurulur içi. Lahika tabirlerin içini yaşanan hayatla doldurulur, lügatta değil. Mesela lügatta sadakat, bir hakikat uğruna samimi olmak. Ne oldu lügatta şimdi? Oldu mu ya? Lahikaların içerisi yaşanan bir nurculukla olur. Dershanecilikle olur. Sahabe, tabi'in ve muhaddis uleması Peygamber aleyhissalatü vesselam sözüne o kadar aşina, ünsiyet peyda etmişler ki onun sözü müdür? Neyi murat etmiştir? Bilirlerdi. Lahikaları hakim olmak dershanecilikten geçer. Onların sözü nurculuk adına müteberdir. Cemaat adına müteberdir. Yaşanan bir dershanecilikten lahikalara hakimiyet olur. Lahikaları bilmeyen de nurculuk adına ahkam ve meşveret edemez, rey beyan edemez.